Yunanistan'da yakalandık. Bizi cezaevine attılar. Dört gün aç susuz bıraktılar. Dayak, işkence, her türlü şekilde davrandılar. Hani hiç acıma yok. Kadınlara karşı, erkeklere karşı hiç fark etmiyor. Çoluk çocuk. Yani herkes aynı şekilde davranıyor. Bizi Türkiye'ye attılar. Türkiye sınırına attıklarında da kovaladılar sopalarla. Zar zor kendimizi Türk askerlerin yanına attık. Allah razı olsun, bize yemek de verdiler, mont da verdiler, bot da verdiler. Üstümüzdeki onlara ait.
Çıplak mı gönderdiler?
Çırılçıplak gönderdi. Sadece eşortmanlarımızı bıraktı, tişörtlerimizi bıraktılar. Eldivenlerimizi, her şeyimizi aldı.
Yunanistan'a geçtim. Bir buçuk saat ya da iki saat falan arası ee, Yunanistan askeri bize yakaladı. Ee, yakalarken bize dövdüler, elbise soydular. O zaman yağmur yağıyordu. Çok soğuk, donduk. Bütün elbiseler soydular. Soyduktan sonra ayakkabı da soydular. Telefon falan aldılar, para, çantalar attılar, ekmek, yemek hepsini attılar. Bize hapishaneye götürdüler. Sadece üstü kapalı, kenarlar, duvarlar açık bir yer. Çok açık bir yer, ıslak bir yer, battaniyeler ıslak, her taraf ıslak bir yer. Donduk, bayanlar, yaşlılar, çocuklar hepsi aynı davranıyorlar. Yani onu tüm, o herkes duysun, herkes görsün. Yunanistan askerin biz Suriyeliler atmadan önce tüm soğuk, soğuk olduğu yerde iki saat ya da üç saat yerde durduruyorlar. Durduğu zaman şöyle durduruyorlar. Şöyle durduruyorlar, cıplak, ıslak falan, her taraf ıslak, çamur falan, üstümüzde yağmur vardı. Öyle yapıyorlardı. İnsan donduktan sonra pot, pot içine koyuyorlar, Türkiye tarafına yolluyorlar.